Gelin hep beraber bin beş yüz dört yılına gidelim. Neredeyiz? Floransa'dayız. Şehrin meydanında toplandık. Ne için biliyor musunuz? Genç Michelangelo'nun o efsane heykeli Davut'un açılışı için oradayız. Kimler var meydanda? Yerel halk orada, sanatçılar orada, şehrin ileri gelenleri orada ve daha da önemlisi Floransa Cumhuriyeti'nin başkanı orada. Örtü kaldırılıyor. Önce büyük bir sessizlik oluşuyor. Herkes hayranlıkla bakıyor. Ardından eleştiriler gelmeye başlıyor. <laughs> Bunca yıl geçmiş ama hiçbir şey değişmemiş. Neyse, o eleştiriler devam ederken birisi diyor ki ya diyor bunun boynu uzun olmuş diyor. Bir tanesi diyor kalçası biraz yamuk bunun diyor. Bir başkası da diyor ki eli diyor sağ eli var ya çok büyük olmuş. Bu eleştiriler devam ederken Floransa Cumhuriyeti'nin başkanının sesi duyuluyor. Burnu da çok büyük olmuş sanki. Bunu duyan Michelangelo eline gizlediği mermer tozuyla birlikte keskisini alarak merdivenleri çıkıyor. Çünkü beş metre on yedi santim yüksekliğindeki bu devasa heykelin burnunu düzeltmek istiyor. Keskisini eline alıyor. Burnunu düzeltir gibi yaparken yaptığı tek şey elindeki mermer tozunu bırakmak oluyor. <laughs> Ardından Sedoni'nin sesi duyuluyor. Diyor ki böyle daha gerçekçi olmuş. <laughs> Michelangelo kendisine yöneltilen eleştirilere kulak asmıyordu. Bir başyapıt çıkardığının farkındaydı. Ancak bu başarısı sadece keskiyi kullanmaktaki ustalığından kaynaklanmıyordu. Benzersiz dehasının başkalarının sadece işlenmiş bir taş olarak görebildiği şeylerle neler yapabileceğini görmek olduğuna inanıyordu. Bakın ne diyor. Her mermer bloğunda önümde olduğu haliyle dikilmiş bir heykel görüyorum. Yapmam gereken tek şey onu hapseden duvarları yıkmak diyordu. Bu hikayede hepimizin çıkarması gereken bazı dersler var. İşimizi keyifle yapmak ve tüm potansiyelimizi açığa çıkarabilmek istiyorsak öncelikle kendi içimize bakarak bizi aslında nelerin motive ettiğini anlayabilmemiz gerekiyor. Araştırmamız bizim için en doğru olan iş yaşamını şekillendirmede bizi yol gösterecek temel itici güçler olan motivatörlerin aslında hepimizin içinde bulunduğunu gösteriyor. O halde şunu sorabiliriz. İşinizde heyecanlı ve enerjik olduğunuz, kendinizi mutlu ve güvenli hissettiğiniz o günlerde tam olarak neler yapıyorsunuz? Sadece bu motive edici unsurları belirleyebildiğimiz takdirde bizi sınırlayan şeyleri ortadan kaldırmaya, tüm potansiyelimizi, en iyi fikirlerimizi ve üretkenlik gücümüzü açığa çıkarmaya başlayabiliriz. Sadece bunu başardığımız zaman çevremizdeki eleştirileri susturabilir ve asıl mutluluğun her gün yaptığımız iş ile bizi motive eden şeyler arasında uyum sağlamak olduğunu fark edebiliriz.